Selamlar. Bugün başlıktan da göreceğiniz üzere very'nin yerine kullanılabilecek sıfatlara bakacağız. Şimdi hemen şöyle söylemeyin. İşte very ile kullansak ne olur? Karşı taraf anlamıyor mu? Ne gerek var gibi cümleler sarf etmeyin. Amacım şu: İngilizce seviyenizi geliştirmek, kelime bilginizi geliştirmek. O yüzden temel seviyede kalmayıp ileri seviyeye geçmek istiyorsanız bu kelimeleri öğrenmek size çok büyük fayda sağlayacak. O yüzden de very'nin yerine kullanabilecek kelimelere bakacağız. Bunlar filmlerde, dizilerde en çok geçen kelimeleri baz aldım ben. Bunları not aldım ve bunları cümle içerisinde vereceğim ve filmlerden, kesitlerden vesaire ekleyerek yapacağım. Ne oluyor lan? Video çekeceğim ya, kavga çıktı. Biz konumuza dönelim. Şimdi ilk kelimemiz very good. Very good. Çok iyi demek ama biz bunun yerine wonderful, wonderful söyleyebiliriz. Mesela the food was very good diyebilirsiniz. Ayrıyetten the food was wonderful. The food was wonderful. Very good yerine wonderful diyebilirsiniz.
This is, he, he's a wonderful father.
Well, that's that's wonderful.
Bir daha balkonda video çekmeyeceğim. İkinci sıfatımız very important. Very important. Bunun yerine crucial. Crucial diyebilirsiniz. It's very important to study hard. Çok çalışmak önemli ama bunun yerine it's crucial to study hard. Çok çalışmak çok önemli. Yani çok önemlinin yerine crucial söyleyeceksiniz.
It's very crucial.
Dear Lizzie, you have asked some crucial questions.
Üçüncü örneğimiz very bad. Very bad. Bunun yerine awful. Awful söyleyeceksiniz. Örneğin the weather was very bad. Bunun yerine the weather was awful. Berbattı. Hava çok kötüydü diyebilirsiniz.
Mom, this is awful.
That's awful. There must be some explanation.
Dördüncü örnek very big. Very big. Çok büyük. Ama bunun yerine enormous. Enormous söyleyebilirsin ya da gigantic. Gigantic de güzel kelimedir. Bunu da kullanabilirsiniz. Çok büyük demek, devasa demek. Mesela the house is very big. Bunun yerine the house is enormous. Çok büyük anlamında kullanabilirsiniz. Ya da gigantic diyebilirsiniz. Ya da ya da e, huge. Huge da çok güzel kelimedir. Huge, gigantic, enormous. Bu üçünü söyleyebilirsiniz. Üçü de devasa, çok büyük demek. Üç tane kelime öğrendik.
This place is enormous.
You are truly enormous.
Beşinci örneğimiz very small. Very small. Çok küçük demek. Bunun yerine tiny diyebilirsiniz. Tiny. Yani örneğin the insect was very small. Yani böcek çok küçüktü. Bunun yerine the insect was tiny. Ufacıktı diyebilirsiniz.
Look at that.
It's tiny.
Altıncı örneğimiz very smart.
Smart zeki demek. Very smart çok zeki. Bunun yerine brilliant diyebilirsiniz. Brilliant. Çok zeki, parlak öğrenci mesela brilliant student, brilliant person, çok zeki, parlak kişi, öğrenci anlamında kullanılıyor. Örnek olarak she is a very smart student yerine she is a brilliant student. Çok zeki, parlak, geleceği parlak öğrenci anlamında kullanabilirsiniz.
Frenchie, I got a brilliant idea. I'm gonna make us rich.
Brilliant, princess. You're a genius.
Yedinci kelimemiz very tired. Very tired. Çok yorgun demek ama bunun yerine exhausted. Exhausted. Yorgun, bitkin, çok bitkin anlamında kullanabilirsiniz. Örnek olarak I am very tired yerine I am exhausted. Çok yorgunum, bitkinim anlamında kullanın. Güzel kelimedir. Her yerde karşınıza çıkar.
A man is not very tired, he is exhausted.
You going already?
Yes, I'm exhausted.
Diğer kelime very hungry. Very hungry. Çok açım, çok acıkmış olmak anlamına geliyor. Bunun yerine starving kullanabilirsiniz. Starving, açlıktan ölmek. Örneğin I am very hungry yerine I am starving tam anlamıyla karşılıyor. Açlıktan ölüyorum, çok açım anlamında kullanın.
I'm starving. Dude, I'm starving.
Bir diğer ifade very cold. Very cold, çok soğuk demek ama bunun yerine freezing kullanabilirsiniz. Örneğin it's very cold outside. Dışarısı çok soğuk ama bunun yerine it's freezing outside. Dışarısı dondurucu derecede soğuk, aşırı soğuk anlamında freezing çok güzel kelimedir, kullanabilirsiniz.
Yeah, that'd be nice. It's freezing.
Yeah. Take it. It's freezing.
Diğer kelime ise very hot. Very hot, çok sıcak ama bunun yerine scorching. Scorching çok güzel kelimedir. Kesinlikle kullanın. Yani örneğin it's very hot. Bugün çok sıcak yerine, yani onun yerine it's scorching diyebilirsiniz. Dışarısı kavurucu derecede sıcak anlamında kullanabilirsiniz.
The sun is scorching and I'm very fair skinned.
Diğer kelime ise very happy. Very happy. Bunun yerine de elated kullanabilirsiniz. Elated. Elated. Yani I am very happy about my new job derken yeni işim için çok mutluyum demek yerine I am elated about my new job deyip e, İngilizce seviyenizi daha ileri seviye bir kelimeyle taçlandırabilirsiniz bu cümleyi kurarak. Elated, very happy yerine elated. Tamam. Diğer bir kelime ise yine çok sık kullanılan kelimelerden biri very beautiful. Very beautiful. Bunun yerine gorgeous. Gorgeous kullanın. Gorgeous. Yani çok güzel, e, ihtişamlı anlamında gorgeous mükemmel bir kelimedir. Örnek olarak the sunset is very beautiful. Yani gün batımı çok güzel demek yerine the sunset is gorgeous. Yani gün batımı etkileyici, muhteşem, muazzam anlamında, çok güzel anlamında kullanabilirsiniz. Çok güzel kelimedir. Kesinlikle kullanın. on dördüncü kelimemiz very fast. Very fast. Çok hızlı demek ama bunun yerine rapid kullanabilirsiniz. Rapid. Çok seri, çok hızlı anlamında. Örneğin the car is very fast. Araba çok hızlı ama bunun yerine the car is rapid. Araba aşırı hızlı, çok seri anlamında kullanabilirsiniz. Rapid.
Diğer kelimemiz very slow. Very slow, çok yavaş. Onun yerine şu kelimeyi kullanabilirsiniz. Sluggish. Sluggish zaten slug sümüklü böcek demek. Yani onlar hani çok yavaş gidiyorlar ya böyle. O yüzden de e, sümüklü böcek gibi anlamında sluggish, aşırı yavaş kullanabilirsiniz. Aşırı yavaş anlamında. Yani örneğin the traffic is very slow demek yerine the traffic is sluggish diyebilirsiniz. Güzel kelimedir yani. Diğer kelime very angry. Very angry. Çok sinirli, çok öfkeli anlamında. Bunun yerine furious kullanabilirsiniz. Zaten fast and furious var. Hızlı ve öfkeli. Oradaki furious, very angry yerine kullanılmış ifade. Çok öfkeli anlamında, hızlı ve öfkeli. Örnek cümle olarak he is very angry with me. Bana çok sinirli diyebilirsiniz. Ya da he is furious with me. Bana çok kızgın, aşırı sinirli anlamında kullanabilirsiniz. Güzel kelimedir. Unutmayın. Diğer ifade very clean. Very clean. Çok temiz. Bunun yerine spotless kullanabilirsiniz. Yani noktasız, aşırı temiz anlamında spotless güzel kelimedir. Örneğin the room is very clean yerine the room is spotless diyebilirsiniz. Hoş kelimedir, güzeldir, kullanın.
When I say clean, gentlemen, I mean spotless.
Diğer ifade very dirty. Very dirty. Kirli, çok kirli. Bunun yerine filthy güzel kelimedir. Filthy yine çok kirli, aşırı pis anlamında kullanabilirsiniz. Örneğin the shoes are very dirty yerine the shoes are filthy diyebilirsiniz. Ayakkabılar aşırı kirli anlamında kullanabilirsiniz. on sekizinci kelime ise very sad. Very sad. Bunun yerine heartbreaking kullanabilirsiniz. Örneğin the news was very sad yerine, yani haberler çok üzücüydü. Bunun yerine the news was heartbreaking kullanabilirsiniz. Yani, e, kalp kırıcıydı, aşırı üzücüydü. Yani üzülmekten kalbinizin kırılması gibi bir anlamı taşıyor. Bence çok güzel kelime. En azından bilin, kullanmasanız bile nerede kullanıldığına göre değişiyor elbette ama çok güzel kelimedir. Kesinlikle öğrenin. Diğer, diğer ifade scary. Very scary. Korkutucu, aşırı korkutucu. Bunun yerine terrifying güzel kelimedir. Terrifying. Yani the movie was very scary. Film çok korkutucuydu, çok korkunçtu yerine the movie was terrifying. Terrifying. Film çok korkutucuydu. Aşırı korkutucuydu ifadesini kullanabilirsiniz. Ve sonuncusu very strong. Very strong. Çok güçlü. Bunun yerine powerful güzel kelimedir. Powerful zaten, e, bu kelime çok ileri seviye bir kelime değil. O yüzden de kesinlikle öğrenmeniz gereken kelimelerden biri. Çok göreceksinizdir. Mesela he is a very strong man. O çok güçlü biri, çok güçlü bir adam yerine he is a powerful man güzel bir alternatif olabilir. Evet, video bu kadardı. Bu freezing havada size bu videoyu çekmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Amacım tamamen kelime bilginizi geliştirmek. Elbette very ile kelimeler, cümleler kurabilirsiniz ama bu kelimeleri bilmek kelime haznenizi gelişmesi açısından çok önemliydi. O yüzden de bu kelimeleri tekrar edin ve, e, not alabilirseniz çok iyi olur sizin için. E, kesinlikle İngilizce kelime bilginizi geliştirecek kelimeler ve bu kelimelerin eş anlamlarıyla beraber öğrenirseniz sizin için çok daha iyi olur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.